Bakıyorsun öyle yine mor, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Benim gözlerime kasvet, hayalim olma, iteleme ne olur.
Oğuz bir şey söyleyeceğim lan.
Evet abi.
Bir gün tamam mı? Hesap açalım sıfır.
Nasrettin Hoca. Evet.
Hileleri indirelim. Tamam
Evet abi. Hep beraber arkadaşlar.
Yayın, yayın açalım tamam mı?
Tamam <laughs> evet.
Ya, yayında, yayında kaç gün sonra ban yiyeceğiz onu bekleyelim. Ama I D'mizi falan göstermeyin, bilerek itliğine banlatırlar, anladın mı? Kaç günde ban yeniyormuş. Hani bak abi kullanıyoruz açık açık. Bak Aslı yine çıktık, Fatih oluyoruz falan, anladın mı? Muazzam olmaz mı?
Takipçi de gelebilir.
Yani.
Kamera
Yeter be kardeşim ya.
Lan!
Omae wa mou shindeiru. Nani?
Lan
Gel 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 gel.
Demeyecek. Sen yürek mi yedin lan?
Bak sinirleniyorum ben.
Havalara bak, ejderhası var sanki.
Evet.
Oğlum biz istediğimiz kadar yaşarsın lan sen bu oyunda. Apollo V S satıyor bak.
Atayım kanka.
Bana da yapsan aynısını.
Attım,
Yap bana. Yap. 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 Yapmazsan adam değilsin.
Hazır mısın?
Hadi.
Dohta olmasa kim bize boş yapacak ya vallahi.
Vallahi ben bu takımın neşesiyim ya gerçekten bak.
Kesinlikle
Kesinlikle yani. Şaklaban bir.
Sen nesin biliyor musun moruk? Sen şey arabanın dikiz aynasındaki kör noktasın, anladın mı? Hiç kimse seni görmüyor ama bir işe yarıyorsun yani.
Canı çok. Tamam canı az Ersin abi.
Tamamdır.
Araç...
Şey mi, bilgilendirme mi sadece?
Araç
A A V M var.
Yeter lan yeter! Yeter!
Allah var ya bugün beşinci falan atlayışım ama A K'yle hiç başlayamadık dostum. Alt tarafta var. Önüm. Gel öyle. Tamam. Teki gel. Nasıl ya? Bir dakika. Şöyle. Hiçbir şekilde ölmüyor. Ölümsüzlük hilesi de çıkmış anasını satayım.
Tam bomba zamanı. Az bekleyin. Ben şimdi bir hareketlendireceğim. Ortamı bir ısıtacağım. Tamam abi. Hepsi öldü.
Bulat bulat.
Gerçekten abi.
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor.
Hiçbir şey bulmadım.
Yaşar hazırlanıyor.
Ne oldu birader, ne buldun sen?
Mükemmel bir atlayış.
Hemen, hemen,
Hemen oğlum abisi gönderiyor.
Bu arada size şey attım. E, otokompen attım buraya. Alın. Bir dakika abi, yanlışlıkla aldım diyeceğim diye. Tamam.
İyi ya.
Bana da yer ayırın sen yaralar.
Şoför, oğlum şoför koltuğuna geç, şoför koltuğuna geç.
Tamam.
Ehliyet ruhsat lütfen.
Bu arabayı benim kullanıp iki teker götürmem lazım sizi, bir saniye. Sür.
Kanal işini halledelim.
Geliyorum arkadan.
Ananı
Sağlı sollu geziyor abi.
Aa, araç geldi. Beyler. Lan. Aa, araç geldi. Beyler. Lan.
Adam uçma hilesi var. Araba uçma hilesi var. Ciddi misin sen?
Aa harbiden araba uçuyor.
evet, Evet araba uçma hilesi var.
Bak, Bago bak galiba. Bago galiba.
Lan yok, adam uç, uçurma hilesi var. Toros'u uçuruyor şuraya.
Hani?
Bak. Hani? Hani oğlum?
Şuraya bak.
Şurada,
bak iki yüz kırk yüz kırk yüz kırk.
Ana! Oha! Ozan havadakini vurdun. Ozan havadakini vurdun.
Gel gidelim bunlara, gel gel.
Ozan havadakini mi vurdun?
Ben hiçbir şey, ben hiçbir şey, evet.
Kanka Birine vurdum da.
Arabadaki miydi?
Kanka bilmiyorum.
Allah beni yaksın. Bir dahaki hile izleme videosu seni banlarım ha.
<laughs> Sana bir şey söyleyeyim mi? Nasıl kaydedeceğim? Oğlum niye kaydolmuyor?
Oğlum sen... Kanka sen arabadakini mi buldun? Bak bana bak, yüzüme bak lan.
O az gelsin. Ya bu ne? Allah'ım çok tatlı.
Gel abi mecbur oynayacağız. Aynen.
Oo bayılacağım bayılacağım. Ee,
Kim dayanacak? Ben dört olmaya tavalayacağıma inanıyorum. Bunlar kendi aralarında fight atıyor.
Tabii ki de ben dayanacağım. Apo abi gel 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 gel.
Hadi be.
Bak şimdi sana geleceğim. Hayır git intihar edeceğim diyeceksin. Bak şimdi gel.
Ben bir daha atlıyormuş gibi yapayım hatta, bak şöyle yapayım.
Tamam. Geliyorum ben şimdi.
Bir dakika yanlış oldu.
Oğuz. Lan dur. Domaldım lan. Oğuz hayır yapma. Oğuz gitme. Oğuz hayır gidemezsin. Çünkü dostların yanında.
Aa! Aa bir dakika düştüm. Aa! Bir dakika.
Oğlum, oğlum TikTok gitti.
Flash olan var mı? Flash olan var mı? Flash
Hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış.
Ben sensiz nefes alamam, oralarda hiç kalamam.
Geliyorum.
Bu da TikTok olur.
Selamünaleyküm.
Oldu herhalde.
Oha! Nasıl düşmüyor lan o?
Şunu at, şunu at, şunu at. Ersin şunu at, şunu at, Ersin şunu at. Onu yaksana. <laughs> Hadi bakayım.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Lan yapma!
Ama biraz bugün çekemeyecekler çünkü içerik çekme sırası bu sefer bende arkadaşlar, rahat olun. Ha nereye yüklerim acaba bu videoyu bilemedim. Neyse hadi hadi hadi.
Şunu da banla. Yolu kapat. Bunu bunu bunu. Bunları rastgele banlasam da olur. Tamam. Yapıyorum arkadaşlar. Evet, paraya yazık ama bu da YouTube video content'i yani bir yerden sonra. Abi bunu yapınca bir de çıkmıyormuş. Ulan çık çıkar lan. Niye çıkmasın ki? on altı tane şey var. İlla ki çıkar. Ama çıkmazsa çıkmazsa büyük salağım. Çıkmazsa büyük gerizekalıyım. Dur bakalım. Acaba gerizekalı mıyım değil miyim? Şimdi öğreneceğiz arkadaşlar. Yapıyorum. Banladım. Banladım. Oo. Oo, başıma ağrı girdi. altı bin U C'lik banlama yaptık ya. İnşallah salak değilimdir. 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 İnşallah mal değilimdir. İnşallah salak değilimdir. İnşallah mal değilimdir. İnşallah mal değilimdir. İnşallah mal değilimdir. İnşallah salak değilimdir. İnşallah salak değilimdir. Oo, bir dakika, bir şeyler oluyor. İnşallah salak değilimdir. İnşallah salak değilimdir. Yaz yaz, inşallah salak değilsindir. İnşallah salak değilsindir yaz abi. Çabuk. Salak değilsin şeyini Sukabiliyat şarkısıyla hissetmek istiyorum. İnşallah salak değilimdir. Birader bak benim ayarlarımla oynuyorsun.
Can yok ha, can yok onlarda. Oha.
Bir tanesi geldi.
Tamam, boğazımızı aldık. Geriye ne kaldı? Kafasıyla başıyla sapı kaldı. Sapı da kıyafetin kendisi zaten. Hemen bir onlu da. Hiç. Beklentisi düşük bir şekilde. Böyle bakacağım. Tamam. Alüminyum başlığını da aldık. Aha bu patinle. Bak bu patinle. Aa şu tavayı çıkartıyorsun. Ben de sana ne ısmarlayacağım? Bak garanti ödülden bu tavayı çıkartırsan gerçekten döner ısmarlayacağım sana. Böyle et ya da tavuk ısmarlayacağım. Gerçekten yemek sepetine falan gireceğim. Sponsorluk almadık bu arada. Sipariş verebildiğimiz yer orası. Yemek sepetinden sana tavuk falan söyleyeceğim. Hazır mısın?
Bakalım sen bizden bir yemek hak ettin mi köpük? Aa! Tüh gitti. İskender gitti bak, görüyor musun? Ya da tavuk gitti. Ne yapacağız? Tamam, son bir şans, bir şans daha verelim. Bir şans daha verelim. Ya sen bir şans daha veriyorum. Tavayı çıkartırsan bak, kırmızı kıyafetler ya da tava. İkisinden birisini çıkartırsan sana yine ısmar. Tamam, tekrardan hadi. Ama bu son şansım. Bir daha şey yapmam yani. Yaklaştım. Hak etti mi? Hak etti. Hak et, hak etti. Hak etti, hak etti. İki tane çıkardı. Hem de şeyli değil. Garanti ödülle de değil. Bayağı bir de hak etti abi. Hak etti. Bravo. Bravo. Köpüğe bir alkış alalım abi. Tak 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 tak. Hadi bakalım. Defol git.